Yayınıma hoş geldiniz emekliler. Çok önemli bir dönemece girdik. Bu dönemeç tam da Aralık ayında, evet Aralık ayının bitimiyle birlikte Ocak ayının ilk haftası belirlenecek olan zamla birlikte emeklinin alacağı zamma çevriliyor tüm gözler. Herkes memur ve emeklisinin yüzde elli bandında alacağı zamma kilitlenmişken Bağkurlu ve S S K'lı emekliler ne alacak? Bu konu bütün emeklilerin tabii ki dikkatinde. Emekçi bazında değerlendiriyorum. Emekçilerin lehine değerlendiriyorum ama oluşan bir gerçeği de size açıklamak zorundayım. Herkes hemfikir. Çok düşük olan emekli maaşının yüzde ellilik bir artışla on bir bin iki yüz elli olması çoğumuz için artık sürpriz olmayacak. Bunu müjde kategorisinde değerlendiremeyiz. Bu müjde olabilmesi için emekliye refah payı talimatı gelmesi gerekiyordu. Birçok bu konuda duayen yazar ve tabii ki bu konuyu eğilen birçok ismin de son günlerde dile getirdiği bir husus yabana atılamaz boyutta. Ki o yazarlar, o kişiler, o kalemler bu konuda değil, daha öncedeki birçok konuda haklı çıktılar ve kulislerdeki bilgileri, çok değerli bilgileri tabii ki kamuoyuyla paylaşıyorlar. Refah payı, evet refah payı zammı. Refah payı zammı emekliye, evet emekliye verilecek ama bunun talimatını Erdoğan Maliye Bakanlığı'na ve tabii ki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na verdi. Seçim için bu bize lazım, bu refah payı bize lazım dediği konuşuluyor. Çünkü yirmi küsür yıldır yoğun bir şekilde seçilerek bu konuda emekçiye hangi politika yöneteceğini çok iyi biliyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de tabii ki emekçiler olarak üzüm yemeye bakıyoruz. Bağcıyı dövmeye gerek yok. Üzüm yememiz lazım. Yani burada Erdoğan'ın söylediği gibi refah payı zammının artık çalışma talimatıyla birlikte vücuda geleceği gerçekten önemli bir kanıdan daha çok artık büyük bir beklenti. on bir bin iki yüz ellinin emeklinin yüzünü pek güldürmeyeceğini artık Sağır Sultan bile duymuş gibi. Erdoğan'ın bu yöndeki kararlılığı ve yoğun bir şekilde bunu başarmak için gösterdiği direnç de bunun bir göstergesi aslında. Erdoğan'ın emekliye on bir bin iki yüz ellilik bir artışı artık hızla ve seri bir şekilde verilse de emekliliğin özellikle en iyi dönemlerinde hele hele yeni emeklilerin, E Y T'lilerin de on beş bandına, evet on beş bin bandına çıkma isteği de çok yoğun ve gerçekçi bir talep şimdi.
on beş bin T L alabilecek olan emekliler tabii ki daha sonraki zamlarda maaşları çok daha ileri boyutlara gelecek. on bir bin iki yüz elli taşınamaz ve sürdürülemez bir maaş artık. Bu konunun kamuoyunda, yani piyasada bir geçerliliği yok. Özellikle belirtmek istediğim bir husus var. Lütfen birçok sosyal güvenlik uzmanından birçok isme kadar ve yayıncılara kadar. Şu ağzınızdaki on bin lafını, on bir bin lafını lütfen tekerleme gibi devamlı söylemeyin. Bunun nedeni şu: oluşturduğunuz algı sanki bu zammı normalmiş gibi gösteriyor. Yani emekli artık kabullen, ağzımdan her gün bu cümle çıkıyor, bu rakam çıkıyor gibi cümleler emeklinin bundan sonraki maaş perspektifine oldukça zarar veriyor. Emeklilerde bütün gözler S S K'lıların ve Bağkurluların nasıl bir zam alacağına çevrilmişken hepimiz elini taşın altına koyup emeklilerin çok daha iyi maaş zammı alması için çaba göstermeliyiz. Memur emeklilerinin şu andaki maaşı yüzde ellilik artışla on altı bin bandına yaklaşacak. on beş bin küsür gibi. Ama bir taraftan da siz e, işçi emeklisinin maaşını on bin, on bir bin dolaylarında değerlendirirseniz burada hakkaniyete uygun davranmamış olursunuz. Yani siz yapıyorsunuz diye demiyorum bu konuyu seslendirenlere. Niye biliyor musunuz? Kamuoyunu alıştırmak. Kamuoyunda belli bir tabii ki rakamı ve algıyı oluşturmak çok önemli. Sizler bu konuda S S K'lı ve Bağkurların makus talihlerinin değişmesi için atılan adımların öncüsü olmak durumundasınız. Yayıncılar, yayıncılara bu seslenişim. Erdoğan'ın emekliye zam talebinin özellikle refah payı da eklenerek değerlendirilmesi ve bunun çalışılmasının talimatı tabii ki Sayın Şimşek'le görüşmeden, karşılıklı bu konuyu masaya yatırmadan gerçekleşmiş bir şey değildir. Yakın dönemdeki seçimin biz emekçilerin çok daha istediklerini koparması açısından demokrasinin bir nimeti olarak tabii ki S T K'lara verilen güzel bir fırsattır. Bu fırsatları değerlendirmek ve bu fırsatların hayata geçmesi için tüm çalışmaları desteklemek de yegane görevimiz olmalı. Bakanlar Kurulu'nda, toplumda şu anda yapılması gereken ilk üç şey ne derseniz herkesin itiraz etmeyeceği bir mesele değil mi emeklinin maaş konusu? Değil mi? Hemfikiriz. O zaman toplumun konsensüsle birlikte hareket ettiği ve o sorunun ilk üçe taşıdığı bir durumun çok daha iyi koşullara getirilmesi güzel bir gelişme olmayacak mıdır?
Bunu ne diyoruz? Toplumsal etkinin, toplumsal tepkinin etkiye dönüşmesi. Yani maaşta sürdürülebilir bir dönemin kapısının açılması. Ben ümit varım. Tüm S S K'lı ve Bağkurlulara sesleniyorum. Sizlerin sesiyim ve sizlerin sesi olmaya, yapıcı bir süreçte bu sürece destek vermeye, suları bulandırmadan, ajite etmeden hiçbir pencereye bu konuda, evet bu konuyu tabii ki yaygara bir şekilde e, seslendirmeden, bu pencerelerden kastımı anladınız. Yani emekliye meselesinin sürüncemede kalmasını isteyenler de olabiliyor. Emeklinin ajite olup tamamıyla olumsuz negatif bir söylem geliştirmesiyle sürecin tıkanmasını isteyenler de var. Geçmişte E Y T'de olduğu gibi. Neler çektim. E Y T'nin çok daha iyi koşullarda hükümet nezdinde ele alınabilmesi için. O dönemde bazı marjinal grupların E Y T'yi çok daha kızgınlaştırmak ve hükümet aleyhtarı bir portföye yerleştirmek için yaptıkları tabii ki adımlar. Burada yapıcı bir şekilde E Y T'nin çözümü için uğraşanları ayırıyorum. Çok küçük bir kısımdan bahsettim zaten. Ama ne oluyordu? Bu konuyu çok muhalif bir konu göstererek hükümetin bu konuda karşıt olduğu bir portföye eriştirdikleri E Y T'de de ne yaptık? Yapıcı tutumumuzu koruduk. Şunu söyledik. Sayın Cumhurbaşkanımız bir seçim bile olsa artık bu konuyu geçirmeyeceğim dediğinde onun birkaç gün öncesine bakmamız lazımdı. E Y T için komisyonların kurulduğu seneler öncesindeki o gelişmeyi hatırlayın. Bizzat Ankara'da komisyonun kurulduğu bölümü arayıp sekreteryasıyla görüştüğümde, evet böyle bir komisyon kuruldu, biz de sekreteryasıyız, ziyaretler ve çalışmalar devam ediyor cümlesini sizlerle paylaşmıştım. Ama ne var ki bir anda, evet bir anda toplumsal hareketlenmeler bir kısım vatandaşı E Y T'liyi bazı siyasi nedenlerle yönlendirenler oldu. Bu gösteriler tabii ki hükümetin canını sıkmış ve Erdoğan hemen ertesi günkü konuşmasında böyle bir cümle kullanmıştı. Ama bizler her şeye rağmen yapıcı bir dil kullanmaya, bu sorunun asla noktalanamayacağını, toplumsal büyük bir katmanla, büyük bir kesimle istenen bu durumun göz ardı edilemeyeceğini belirttim. Bu seçim olmasa da bir daha sonraki seçimde koşullar el verirse, konjonktürde uyarsa E Y T çıkar demiştik. Haklı çıktım mı? Çıktım. Binlerce, evet bu konuda seslenen, yüzlerce de yayıncı çıkmayacak, neden öyle diyorsun dediğinde doğrumdan şaşmamıştım. Şimdi de bu olumlu ve yapıcı taleplerimi ve önerilerimi devam ettirmek istiyorum. Emeklilerin on bir bin iki yüz ellilik bu tutarı yeterli görmeyeceğini ve meydanlarda bu konunun ajite edilebileceğinin durumunu tabii ki iletmek istiyorum.
Lütfen emekliye iki bin T L'lik refah payı da yetmez. dört bin T L verilsin, on beş bin iki yüz elli alsın emekliler ki bundan sonraki yüzdelik zamlarda çok daha tolere eden ve normalleşmiş bir maaş olacak. Lütfen bu duyarlı sese kulak verin. Lütfen bunu dinleyenler tüm emeklilere bu güzel çağrıyı paylaşsın. Paylaşsın ki güzel dileyelim, güzel olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.